Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kör atış oyununu oynuyoruz. Şu anda bayağı popüler bir oyun. Oyunun mantığı zaten birazdan girdiğimiz zaman da göreceksin. Şimdi oyun modları klasik diyoruz arkadaşlar buradan. Çünkü böyle oynamak daha mantıklı. Aslında ikili oynasak da zevkli olurdu ama olsun. Şimdi evet, burada kimseyi görmüyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan rastgele bir biçimde bakalım birilerini denk getirebilecek miyiz? Yani en mantıklı yer burası. Bence kimse buraya bir şey düşünmez. Şöyle bırakıyorum. Bakalım önümüzde birisi var mı veya da birisi bizi vuruyor mu? Umarım bize bir şey yapmazlar. Hayır, vuruyor. Daha ilkinden de gitmezsin ya. Abi ben aa, önce ben vurdum diye. Oha, önce ben vurdum diye sıkıntı olmadı arkadaşlar. Dur dur. İko, İko da orada bak. İko da orada bekleyip ediyor. Evet. Abi şimdi tekrardan böyle bir yerdeyiz. Bir dakika. En mantıklı yer neresidir? Abi en mantıklı yer bence şöyle şöyle mantıklıdır ya. Şöyle bence mantıklıdır. Kesinlikle bence burada bir şey olacağını düşünmüyorum. Direkt şuradaki yerde ateş etmeye başlarız arkadaşlar. Bakalım burada biz denk gelecek mi? Vallahi gelmedi. Oo, bizi kim ateş ediyoruz? Miraç Bapuro. Kendisine selamlar yolluyorum arkadaşlar videomuzdan. Şimdi
Geç bile kaldım, inan tutundum.
direkt ateş etti. İlk İko ateş etti. Şimdi İko ile ben kaldık. Bir de iki tane arkadaş kaldı. Oyun T V Y T diye birisi. Bir de onun arkadaşı kalmış. Bakalım en mantıklı yer neresiyse oraya geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani şöyle şöyle dursam aslında bir şey söyleyeyim. Burada on Robux verilebilirdi ama şu an veremiyorum arkadaşlar on Robux'u. Çok az saniye kaldı. Tam süresini alamam büyük ihtimalle.
Burada evet, üçü de
Bana tutmuş neredeyse arkadaşlar. Teşekkür ederim İko. Teşekkür ederim Oyun T V Y T. İkinize teşekkürlerimizi iletiyorum buradan. Evet. İko, İko beni vurdu. Arkadaşlar, arkadaşlar İko beni vurdu. İko. Aha bir dakika. İko, İko kapışıyor arkadaşlar şu an. İko ve Ares de kapışıyor. Hadi İko. Hadi yaparsın. Vur İko. Vur İko. İko durma. İko acıma. İko kazanman lazım. İko koş. İko koş. İko koş. Hadi İko yap bir şeyler. İko yap. İko yap. Hadi hadi az kaldı İko. Hadi baş. Hadi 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 hadi. Hadi İko. Hayır. Hayır İko. Hayır. Hayır İko. Hadi kazanabilirsin. İko kazanabilirsin. Koş koş koş. Niye bu kadar tepki?
Gaza geldim, içeri atlayacağım şimdi arkadaşlar.
Kardeşim vur. İko kardeşim vur. Alan küçülüyor. İko sakın hayır. Kaybedeceksin İko. Hayır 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 hayır. <laughs> Niye kaybettin? Ancak küsüyor öyle. Niye kaybettin? Orada bizi rezil ettin. Orada dövüşüyordun ne güzel. Niye kaybettin? He? Yüzüme bak. <laughs> Doğruyu söyle. Neyse İko. Bakalım diğer oyunda ne yapacağız şimdi? Şimdi ikili deneyelim. İkili verelim. İkili verelim. İkili, ikili deneyelim bakalım. İkili nasılmış arkadaşlar? Yani ikili oynamak belki acaba orada hani böyle modlarımız olursa şimdi İko ile falan arkadaş olursak. Evet arkadaşlar İko takımımız şu anda. İko bak dur dur aramızda bırakacağız. Gel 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 gel. Şuraya geç. Şuraya geç. Şöyle bak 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 tam aleve denk gelecek şekilde şöyle bir yere geç. Tam orada kal, orada kal, orada kal, orada kal, orada kal. Abi en mantıklı yer aha da burası. Tam İko öyle mantıklı. Tamam İko sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aramızda kalanlar büyük ihtimalle sıkıntıya giriyor arkadaşlar. Aa, biz birimizi de ateş ediyoruz. Orada aramızda kalanlar direkt gidiyor. Tamam sorun yok. İko bak mantıklı oynayacağız. Gel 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 gel. Şöyle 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 tam çapraz ya da dur İko. Şuraya geç, şuraya geç. Şöyle şöyle. Tam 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 karşıma, tam karşıma, tam karşıma geç. Tam karşıma geç, birazcık ileri gel. Hafif sağa geç. Kendine göre sağa geç. Sağa geç, sağ sağ sağ. Aynen. Aynen İko. Aynen böyle. Böyle orada bekle şimdi tamam. İko biz, bize sıkıntı, sen sıkıntıya giriyor mu acaba? Yani sen gidersen ben de mi gidiyorum? Onu bir görmem lazım.
Yok galiba hayır. Böyle böyle devam edecek bakalım. Kimse kazanamadı diyor. İko şimdi bunlar bir taktik geliştirebilirler. O yüzden e, şöyle yapalım. Yine bak. Yine yine bu sefer bu sefer yine şöyle. Şöyle hafif karşıma geç. Tam karşıma geç. Baktım yöne doğru. Aynen öyle dur. Bir de bir de yan dön. O kadar köşeye geçme. Bence köşeye gidebilirler. Aa tamam. Bir tanesinden eledik İko. Bir tanesini eledik. Bir takım kaldı. Diva'yı sanırım direkt. Aa, onlar da eledi, biz de eledik. Tamam. Bakın iki kişi kaldılar. Nereye gideceğiz? İko gel şöyle dimdik. Şöyle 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 şöyle. Hayır çapraz değil, çapraz değil, çapraz değil. Tam karşıma geç. Tam karşıma. Tam karşıma. Tam karşıma geç. Heh. Öyle bekleyelim. Öyle bekleyelim. Hafif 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 şöyle biraz az, bence köşeye gitmen daha faydalı. Bak köşeye gitsen kazanacaktık İko, görüyor musun? Köşeye gitsen kazanıyormuşuz. Olsun, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi İko bunlar bu taktiği algıladılar. Bunlar dediler köşeye geçiyor ediyorlar. Şimdi çapraza geç. Şimdi çapraza geç. Tam karşıma geç. Ama en köşeye geç. Heh. Öyle bak bakalım. Bir de yan durabiliyorsan yan dur. Daha fazla böyle şey olabilir. Abi şu an gerçekten çok heyecanlı. Umarım biz kazanabiliriz ya. Umarım biz kazanabiliriz ya. Umarım biz kazanabiliriz. Ama belki onlar da kazanabilir yani. Evet yine sıkıntı yok. Yine sıkıntımız yok. Onlar da becerememişler. Şimdi hepsi bir köşeye geçiyor. Yani duvara sıfır geçiyorlar. O yüzden bence İko herhangi bir duvara sıfırdan gidersek mesela şuraya direkt gidersek aynen. Bak böyle yan dur hafiften de. Şöyle direkt yan durduğun zaman herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ben de şöyle bir yan duruş sergileyeyim. Aynen. Bence bak buradan illaki birisini alırız. Çünkü onlar köşeye geçiyorlar ve mantıken almamız gerekiyor. Aldık mı? Bence aa, onlar önce atış ediyor galiba ama bence biz aldık. Bence biz aldık. Biz aldık. Evet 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 arkadaşlar. <laughs> Rıza oyun Beko galibiyeti. Ne oldu? Ben böyle <laughs> ne oldu lan bana? Kolum bolum. Aa, <laughs> bir şey oldu. Efsane bir galibiyet aldık bu arada. Çok iyiydi arkadaşlar. Şimdi normal modda oynayalım bence. İkili oynamayalım. Az önce İkon benim vuruşunu hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Onu da yorumlarda lütfen yazarsanız seviniriz. Bu arada her gün artık günde iki video gelmeye başlayacak. Şu anda bu video on ikide görüyorsunuz. Akşam dörtte doksan dokuz gece videomuz geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yakın zamanda canlı yayınlar daha böyle her gün olmaya başlayacak. Evet. Oyuna geçtik arkadaşlar şu anda. Tamam. Şimdi mantıklı oynaman lazım Rıza. Mantıklı oynaman lazım. Şimdi buradan böyle değil de şöyle mesela bak şu şekil. Ya şu an illa birini bence birini illa yapabilirim. Yani ilk kimse buraya bence koymaz arkadaşlar. Bence burası kimse koymadığı bir yer olur. Dediğim anda evet Faruk'a karşı direkt tutmuşuz ama beş numarayı önce öldürürlerse bizden sonra sıkacak. üç numara onu alamadı. Aa bizi aa ensemden geçti arkadaşlar. Ensemden geçti. Köpek balığı ensemden geçti. Çok iyi oldu. Oo bir dakika çok az kişi kaldı. Abi burada mantıklı olan yani mantıklı olan diye bir şey yok ama en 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 iyi ihtimal sanırım bu. Yani daha iyi bir ihtimal yok. Büyük ihtimal İko'yu vuracağım gibi bir hissiyat var içimde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Abi hayır. Miraç Bapuro yine mi sen? Yine mi sen? Miraç Bapuro beni öldürecek arkadaşlar ya. Bir de yılanlı bir silah var.
Yerinde, yerinde
Hayır.
Miraç ya, beni öldürdü. Olsun arkadaşlar, şimdi İko'yu izleyeceğiz. İko, İko sol köşe, sol köşe, sol köşe, sol köşe, sol köşe, sol köşe. Sağa bak, sağ. Hayır, o köşe sağa bak. Oradan sağa bak. O köşeye geçip tam arkana bak, arkana bak. Sola, ha, oraya, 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 oraya. Oraya, sola. Soluna diyorum sana. Orası senin solun mu? Orası senin sağın. Silahı tuttuğun elin sağ, sağ elin işte. Arka, sol ele gideceksin İko ya. İko dur, hile yapacağız. Geç oraya, geç, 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 geç. Karşıya bak, karşıya bak. Karşıya bak, tam karşına bak. Orada dur, karşıya bak. Soluna, soluna, soluna. Sol karşına, dik karşına. İko yer değiştir, çabuk yer değiştir. Hayır, iki kişi sana bakıyor. Çabuk en sağa geç, en sağa geç, en... Tamam sağa bak, sol altına bak. <laughs> Ya bakma İko, tamam ya, of, anlamıyorum arkadaşlar. İko bak, bir versus bir kaldı tamam Miraç'la. O zaman şimdi Miraç'tan benim intikamımı alman gerekiyor İko. Benim intikamını almam gerekiyor. Koş. Bak Miraç beni öldürmüştü İko. İko dövüş, hayır bu sefer kaybetme. Bak ilk maçı kaybetmişti İko. Bunu kaybetmemen gerekiyor hadi. Hayır İko, dövüşmeye devam et. İko. İko baba oley. İko baba oley. İko baba oley. Oley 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 oley.
Evet arkadaşlar, bağırmaktan başım döndü şu anda <laughs> gerçek hayatta, kusura bakmayın.
Video esnasında bayılan YouTuber diyebiliriz galiba. Ama oyun çok zevkli ya. doksan dokuz geceden sonra böyle oyunlar bana çok zevkli geliyor, bilmiyorum. Abi benim ama bir tanesini artık kazanmam lazım ya. Bir tanesini kazanmam bence şart arkadaşlar ya. Bir tanesini kazanayım ne olursunuz. Burada bir şey var. Ben buradaki... Aa bu... Oo. Bak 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 bak. Burada da böyle değişik bir tane zor bir parkur... Ah be, parkur yapıyordum. Mod kırmızı karşı kırmızı. O ne demek abi? Ha kırmızı, kırmızılar, kırmızılar mavilere karşı. Tamam okey, biz mavilerdeyiz. İko bak bana, bana bak, bana bak, bana bak. En köşeye geç, bana bak. En köşeye geç, bana bak. Bana bak abi oradan. Heh. Dümdüz bana bak, tamam mı? Bu aramızdaki kişileri direkt çözümümüzü sağlayacak. Ben de şöyle bakayım. Aynen ben de böyle bak. Bak yamaç sana bakıyor. Ben yamaca doğru bakıyorum. Ya yine biri bana geldi ateş ediyor ya. Yine öldüm ya. Şu beş numarayı vuran da yok zaten. Of. Yapacak bir şey yok. Of ya. Az önce şurada yarım kalan işimi devam ettirmeye çalışayım arkadaşlar. O zaman şurada bir tane map. Ah bir dakika, ne oldu? Oyun bitti. Yo ben ha, ben düşmüşüm. Beni mi koymuşlar? Ha yok şey. Normal herkeste olan şey. Ya. Bunu tekte yapabilen var mı? Yapamıyorum, yok yapamıyorum. Beceremiyorum arkadaşlar. İko hala yaşıyor bu arada gördüğünüz gibi. İko sana bakan var. Sana bakan var. Köşeye geç. Bir tane köşeye geç çabuk. Ha şimdi oradan değil. E, arkandaki köşeye geç. Solundaki köşe. O köşe değil. O köşe değil. Diğer köşe. Diğer köşe. Koş. Ay orada da değil. Hayır. Ya bak diğer köşe dediğin zaman karşı bak adam burada duruyor. Diğer köşeye gidiyorum, oraya gidiyor. Aa, onu vuracak olan kişiyi vurdu arkadaşlar. Çok iyi. Tamam bir dakika, gayet iyi. İko bak şimdi. Geç oraya. Bir köşeye geç. Bir köşeye geç. O köşe değil. Hayır. Solundaki köşeye. Ha oraya doğru yürü. Abi solunu sağını bilmiyor çocuk, kafayı yiyeceğim. Ha karşıya doğru bak. Birazcık sağ. Al hafif, çok azıcık sola bak. İleri git. İleri, iki adım ileri git. Koş. Hayır. İki, iki, yani iki santim sol dediğimiz yere bakın arkadaşlar. Bize ateş ediyor <laughs> arkadaşlar İko. Oyuncular değil bize. Şu anda yiyorsun mermi. Şu an yemiyorsun. Şu an yemiyorsun. Yem, yem. Çok iyi, çok iyi. Hafif sol. Çok hafif sol. Bak sol. Sol. Ha tamam, hafif sağ. Çok hafif sağ. Çok hafif sağ. Çok hafif sağ. Çok hafif sağ. Tamam. Okey. Tamam dur. Okey. Oh be. Faruk ne oldu Faruk? <laughs> <laughs> Bizim takım kazandı ama bu takımda bence bu modda herkes birbirine info veriyordu yani. O yüzden birazcık şeydir. Yani yine oyun arkadaşlar falan varsa birazcık adaletsiz. Ya klasik oynayalım ya. Şöyle göbek atalım ya. Bu arada arkadaşlar Faruk, Emirhan, e, X dediğimiz Yamaç, C dediğimiz arkadaşlarımıza da bir şuradan videodan e, merhaba diyelim. Onlar bize arkadaşlık yollamışlar. İkili değil ya, klasik klasik. Şimdi on Robux vermeyeceğim şu anda arkadaşlar. Çünkü ben burada bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Yani buraya kimse bence durup dururken tutmaz gibime geliyor. Hatta şöyle ateş edelim bakalım. Bence biz buradan bir sıkıntı yaşamayız yani. Hiçbir şey seçimde yokuz. Aha da İko'yu arkadaşlar. İko ateş ediyorum. Ee, İko'yu ateş ediyorum ve beni vuran kimse yok. İko'yu da şimdi ben <laughs> avlayacağım. Tak, İko gitti. Hadi bakalım İko. Görüşürüz kardeşim. Ama bu pek işime gelmedi tabii ki de. İko nereye gideyim? Göremiyorum ki seni. Hayır göremiyorum. Seni göremiyorum. Seni göremiyorum. Ya çok riskli bir şey yapayım mı? Çok riskli hareket ettim dediğim şey de şu arkadaşlar. Burada yani büyük ihtimal sıkıntı yaşayabilirim ama bu sefer bu oyunda bir kere olsun kazanmak istiyorum tekli. Bak birine ateş ediyorum. E P C'ye ateş ediyorum. Bana ateş eden yok. Rahman bana ateş edemiyor. E P C'de E P C var ya, direkt aldık. Direkt aldık. Tamam, Emirhan Gojo ve Rahman kaldı. Şöyle ben on Robux vermek istiyorum. Hadi artık. Hadi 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 hadi. on Robux vermek istiyorum. Hadi hadi hadi. Tamam ha. Dur, on Robux verdik. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle ha. Ha tamam. En azından en azından bir tanesini şey yaptık, hallettik. on Robux verdik diye halledebildik bir tanesini. Sıkıntımız yok. Oh be. Bir daha mı versem acaba on Robux? on Robux vermek istiyorum. on Robux vermek istiyorum. on Robux vermek istiyorum. Tamam, okey. Şöyle ikisi de orada. Birisi orada. Şöyle. Hayır, hayır bana gelme. Bana gelme sakın. Şöyle ikinizi de avlamak istiyorum. Hayır. Durun artık. Tamam, bir kişi al avladım. Şimdi Rahman'a karşı artık bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Gerçi yine on Robux kullanabilirim belki ama. Şimdi zaten bir versus bir açacağız arkadaşlar. Gel bakalım buraya Rahman. Gel bakalım hadi. Ben de kapışacaksın. Rıza oyunda kapışıyorsun Rahman. Şimdi hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Gel Rahman. Gel. Gel kardeşim hadi. Hadi hadi. Hadi lan. Hadi lan. Dövüşsene oğlum. Niye dövüşmüyor Rahman? Dövüşsene benimle. Rahman dövüşsene. Hayır Rıza oyunda yani dövüşmemezlik etme Rahman. Dövüş. Dövüş. Dövüş dedim sana. Dövüş. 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 Dövüş dedim sana. Hayır. Aaaa! <laughs> Deliriyormuş arkadaşlar. Kazandık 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 arkadaşlar. Kazandık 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 kazandık. Çok iyi. Birazcık hileli kazandık ama bu ne? Yine ya Hacker Necmi. Hacker Necmi gelmiş arkadaşlar ya. Hacker Necmi gelmiş baksanıza. Karın kasları da var. Hacker Necmi gelmiş buraya. Yapacak bir şey yok. Bu adam bizim başımızı bırakmıyor. Son kez de ikili oynayalım. Son kez de ikili oynayalım abi. Son kez de ikilimiz olsun. İkili az önce kazanmıştık bu arada. İko sen geç beni, ben direkt tıklayacağım. İko geçme takıma.
Heh, tamam. Yaptık. İko aynı taktik. Aynı şekilde taktik ediyoruz abi. İko öncesinde bak bak buraya kimse ateş etmez, tamam mı? Bence orası biraz sıkıntı ama sen bilirsin. Abi burada direkt elendik ya. Abi Rahman Rahman'la Emo Emo Embu beni eledi ya. Aa yok, onları birileri eledi. Biz mi eledik onları? Galiba biz eledik. Biz mi eledik İko? Aa biz elemişiz aynen arkadaşlar. İko dönüyorsa biz elemişizdir. Tamam. Çok iyi, çok şanslıyız ya. İko ben yine şöyle bir geçiş yapacağım. Şöyle burada bir yani, yani buraya kimse böyle durup dururken sıkıştırmaz bizi gibi geliyor. Ben öyle düşünüyorum. Sen de orada iyisin bence de. Şöyle yan durayım ben de birazcık. Biri bana doğru ateş ediyor ama o sıkıntı olur mu? Yani... Oo. Adamlar direkt kazandı. Evet İko'cum gel şöyle bir arka tarafa doğru. Burada hemen böyle video bir kapanışımızı yapalım. Evet arkadaşlar. Yani bence çok güzel bir oyun. Daha devamını isterseniz bu arada devamını çekmeye çalışırız. Acayip eğlenceli oldu. Diğer abonelerine buradaki olanlara herkese kocaman selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Akşam saat dörtte de doksan dokuz gece videoları geliyor. Bilginiz olsun yani üzülmeyin. Abi doksan dokuz gece nerede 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 yazmanıza gerek yok. Her akşam dörtte geliyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoda like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.